Evet. Bu gördüğünüz orfoz balığı efendim. iki kilo üç yüz gram geliyor. beş yüz liradan bin yüz elli lira. Evet. Bunlar bizim sularda yüz kiloya kadar, tropikal yerlerde ise üç yüz kiloya kadar büyüyen balık türleri. Lezzetli bir balık. Gördüğünüz gibi etçil, etçil bir balık. Dişlerinden belli. Plakisini yaptığınız zaman müthiş olur. Bunu da en iyi Giritliler ve Rodoslular yaparlar. Oradan gelme Türkler.